Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nurefşan'ın abisiyle ikinci VS'miz. Eğer bunda beni yenerse bir tane daha atacağız. <clears throat> Beni bunda yenerse bir tane daha atacağız arkadaşlar. İlk bir totem yapıyoruz.
Ben Nurefşan'la vs attım 15-0 yendim ağladı sıvıdı diye video attım.
Benim totemim budur. Köşelere vuruyoruz.
Onun intikamını almaya gel.
Bu benim totemim. Evet. O ne lan?
Arkadaşlar şöyle birinci alayım.
Bekle lan, sen bittin.
Kapı kırılmıyor mu ya? Sen full pusuyorsun ama sen pusuyorsun.
Yat aşağı.
Ben gerçek PUBG'nin sistemindeki.
Seni ilgilendirmez o kardeşim.
PUBG'deki biraz daha kötü. Ama her yerde yeneriz sen. Evet, cam basma artık.
Heh. Sana ne? Tamam, cam basmak yasak lan.
Yasak. Ben hiç basmıyorum zaten. Bir sen bas.
Buradan kask yelek almak da yasak.
Kendi oluyor 5 saniye bekle.
Bak buradan kask yelek almak da yasak.
Burada yelek mi var? Ben yeni görüyorum. Ya yeleği alabilirsin. Ben alırım.
Tamam.
Nasıl alışmış da hala basıyor. Hadi ölüme sıkıyorum seni. Sen saygın yok.
Dalga geçiyorum ben seninle.
Korkuyor mu çıkmaya?
Bekle, birazdan çıkacağım.
O ne lan? Yılan mısın sen?
Benim taktiğimi niye yapıyorsun sen?
Sana ne? Hadi gel yat bir daha buraya. El dürbün aç.
GoPro.
Botsun. 5'e 3 yeniyorum.
Nasıl ya, ben bilmiyor musun?
Yat lan aşağı.
Sen de mesela logo yapıyorsun. Bir de sen benim logomu beğenmedin.
Ah!
Logoma çiçek attın sen. Ben o logoyu var ya, orada Photoshop'ta ne kadar uğraştım. Çok da uğraşmadım ama bir saat uğraştım. Bak yarım saat. Böyle zıplamak hiçbir işe yaramaz, haberin olsun. Yakın mesafede yarar da.
Aynen hiç işe yaramıyor. Zıplamak nelere yarıyor sen biliyor musun?
Mermi isabet etmez. Az daha zıpla bakalım vurabileceğim mi? Mermi isabet etmez uzakta. Orta uzak.
Yat aşağı.
Bak burada yarar.
Abimiz sinirlendi gibi.
Hop. Kaç kaç ya ben nasıl görüyorum? Ha 8-6.
8-6 yeniyorum abisi. Yat aşağı.
<laughs> Ya senin buz diye kask.
Ya uydurma bak, uydurma. Al lan kaskımda iyiliğim yok. Al lan.
Ben canım da olsun. Ben hile yaptım. Sen kaskını çıkardın.
Kafandan vursam teker mi? Bak işte hemen öldüm kalktım çıkarınca. Kafandan tek yedim niye? Bak şaka yap. Al diyeceğim veriyor çok iyi. O nasıl vuruş tek?
Bak kasksız yeleksiz oynuyorum lan.
Oo. Baksana kafadan çıkıyor ya şöyle.
Bak kasksız yeleksizim bak.
Dolayısıyla tamam. Gel.
Bak kasksız yeleksizim bak.
E-sporcu mu oynuyor şu an sen mi oynuyorsun?
E-sporcu yani ben.
E-sporcu mu?
Evet. Yat lan.
Bu videoyu atmayacaksın sen umarım.
<laughs> Ya.
Hop arkadaşlar görün mü?
Duvar arkası vuruyor.
Arkadaşlar benim de YouTube kanalım var. Nutriye diye.
Ve bok gibi bir kanal.
Bunların çiçeklerime göz atabilirsin.
Ya gel şuraya. Arkadaşlar ben bunu bir ağlatacağım. Artık ağlama vaktin geldi senin küçük tuttum.
Ne alıyor bakalım?
Skora bakalım, skora bakalım, skora bakalım. Al. Allah'ın kaskımı yeleğimi çıkarıyorum kaç defa. Bu ne dumanlı.
Çırpıyarak vuruyor. Öyle vuruyor. Bak tekrar vur. Biraz. Baksana. Biraz.
HS'yi yedin. Ya taş!